Her sabah olduğu gibi başladı. İnsanlar işe gidiyor, sohbet ediyor, kahve yapıyor. Tarihin karanlık bir hal almak üzere olduğundan tamamen habersiz. Bir saniyenin kesrinde her şey değişti. Bir kükreme, bir flaş ve bir şok dalgası, camı kıran bir çekiç gibi gerçekliği parçaladı. Uyarı sirenleri yoktu. Uyarılar yoktu. Sadece saf ve anında kaos. Bir anda yüzlerce hayat kaybedildi. Tüm binalar çöktü. Sokaklar patladı. İnşası yıllar süren şey, on beş saniyeden kısa bir sürede moloza dönüştü. Güvenlik kameraları, yangın veya karanlık tarafından yutulmadan önce sadece kısa kareler yakaladı. Acil servisler nereden başlayacaklarını bile bilmiyorlardı. Çünkü felaket onlar gelmeden önce bitmişti. Kaydedilen en hızlı felaket çoktan hasarını vermişti ve geriye sadece sessizlik ve şok kalmıştı. Bugün sizi bu korkunç olayın derinliklerine götürüyoruz. Nasıl oldu? Neden kimse bunu önceden göremedi ve bize zamanın korkunç gücü hakkında ne öğretiyor?